Ama bu gördüğünüz bankayı soyacağım. Hemen arkadaşlar gündüz yapalım. Evet, bu banka. Şu bu bankada hiç fark etmeden burayı soygun yapmam lazım. O yüzden hemen şuradan bir gidelim. Bizim bankamız şu. Ne oluyor? Üstüme ateş geliyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya girmemiz lazım. Oh. Oğlum bu ne? Bu ne arkadaşlar? Ben buradan da gelemiyorum. Ne oluyor? Hemen arkadaşlar şurayı düzeltelim mi? Girdiğimizi anlamasın. O bloktan biz görmedik. Tamam arkadaşlar. Abi çok zor oraya girmek ya. Bir saniye, önüme şundan şundan geleceğim. Abi. Tamam. Uh, iyiyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapatmışım. Tamam. Bak ya, demirle kapatmış. Hayır, hayır, hayır. Oğlum dur, orayı kapatacağım. Dur bir bakalım neyle kapatıyor. Neyle ha? Normal o blokta. Tamam arkadaşlar. Gidiyoruz. O oyun çok kasıyor arkadaşlar. Oğlum yağmur damlası önümde. Yağmuru durdurun.
Yağmuru durdurdum. Ee, heh. O zaman arkadaşlar biz alttan giriş yapacağız. Çünkü orada bekliyor. Dur. Tamam, kapıyı kapattım. Hayır, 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 hayır. Aa, hayır, hayır. Tamam. O zaman bunu o istedi. Arkadaşlar görünmezliği açacağım. Ve oraya gireceğim. Dur. Görünmezliği açıyorum hemen. Tamam arkadaşlar. Aldık. Aa arkadaşlar. Bir şey diyeceğim size. Şey, o bizim şeyimizi göreceği için geldiğimiz anda Ender incisi atacağız ki bizi görmesin. Şimdi hemen gidelim. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz. Hadi. Bakalım neler o. Al işte, oyun çok kasıyor arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Dur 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 dur. Hadi bakalım. Oyun başlasın arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hayır, hayır. Tamam tamam. Aa, çok zor. Abi imkansız. İmkansız. Hayır, hayır, hayır. Aa, hayır. Hayır. Hmm, bir saniye. O zaman arkadaşlar bir plan bulmamız lazım bizim. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Siz yorumlara yazın. Bir daha böyle bir video çekeceğiz. Bu yüzden videolara, yorumlara yazın ne yapabilirim diye. Şu anda aklıma çok da gelmiyor. Aa, pelerinim var. Aa, ben niye bunu akıl etmedim? Allah'ım. Vay benim kafama ya. Yazık benim kafama ya. Yazık benim kafama ya.
Yazık yazık. Çok yazık. Şimdi bunu buraya koyalım. <clears throat> Tamam. Hazırım arkadaşlar. Şimdi şunu bir dökelim. Tamam. Şimdi işler başlıyor işte. Şimdi giyelim. Orada takmayı unutmayalım. Aa, heh. Şuradan giderken bug oluyor. Harika. Al işte. Al işte. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Dur, tamam şimdi pelerini çıkartalım. Tamam, çok iyi. Abi harikayız. Tamam. Ya! Dur. O zaman sen böyle dediysen ben de böyle hile yaparım bu saat. Ne hilesi diyor bir de. Tamam arkadaşlar, bunu kıracağız. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Girdi mi? Tamam tamam tamam. Hayır hayır. Gitti gitti gitti. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Oy oy. Tamam tamam. <laughs> Bu çok güzel oluyor. Yokum ki. Ediz diye biri yok burada. Görmedik. Her kazdığımda bırakacağım.
Pusat gelsene. Of ya, gidiyorum oğlum. Soyuyorum. He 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 he. Kaçtım bile. Tamam. Ya yeter, görünmez olduğundan gidiyorum. Dur. Dur. Tamam ya. Pusat sen hilecisin vardı. Orada beklemeseydin ben ne yapabilirim? Sen orada taktiğini bulmuşsun. Ben de burada taktiğini buldum. Ne oldu? Böyle olursun işte. Gıcık ya. Hayır. Artık çok geç. Dediklerine bak. Pes etti bak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Pusat'ı pes, pes ettirdik. Bankayı bir şekilde soyduk. Bir şekilde değil de kolay oldu bence. Görüşürüz. Bay bay.